Çok önceden başladığı transfer stratejisine o sezon şampiyon olmuştu.
<clears throat> Evet.
Çok da iddialı geliyorlar. Okay'la birlikte kaç oldu Trabzon'un transferi? 9 oldu. Bir bakalım gelenlere, gidenlere.
Ve hep yani ilk 11'e veya işte rotasyonda ilk denilecek oyunculara yatırım yaptılar.
Evet. Evet.
Şimdi mesela Cihan genç bir oyuncu, çok şık bir gol attı şeyde, Ružomberok maçında.
Hı hı.
Pedro yeni sağ bek. Ozan zaten hani milli takıma aday bir oyuncu her zaman.
Hı hı. Hı hı.
Draguş bizim ligimizde performansı biliyoruz. Lundstram bedelsiz geldi diye hatırlıyorum.
Evet.
O da kariyeri Sheffield'da oynamış olması lazım ve İskoç Ligi'nde, yani biliyorum oyuncu.
Hı hı.
İyi, enerjik bir oyuncu. Barisic zaten sol bekte iyi bir oyuncu ve Savic tam bir savunma lideri.
Beşiktaş'la ilgileniyordu Savic'le Fenerbahçe.
Fenerbahçe devre arası almaya çalıştı biliyorsun.
Evet.
Ve bütüne baktığında da çok kaliteli takviyeler yaptılar.
Nwakaeme zaten dört gözle aranıyordu. Çok da isteniyordu.
Aynen öyle. Ve bir alternatif olan yani Trezeguet ile Visca'nın yedeği Nwakaeme.
Evet.
Böyle bir lükse kavuştular. Şimdi işte Draguşlu, Enis Destanlı santrfor rotasyonuna bir yeni bir ekleme yapılacak. Yani bu Wout Weghorst mu yoksa Wout Weghorst blöfüyle onuachu mu?
Weghorst geliyor mu acaba? Hı hı. Şimdi dün Safacan konuktu. O da biliyorsun çok yakından takip ediyor Trabzonspor'u. Weghorst gelmeye hazır dedi. Yani oyuncu gelmeyi istiyormuş. Ama bakalım onuachu mu olacak, Weghorst mu olacak?
Ben halen Onuachu'yu beklediklerini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Weghorst çok belli yani durumu. Gayet istenmeyen adam pozisyonunda orada ve son 2 yıldır kiralanıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bütüne baktığında çok daha kolay bir transfer. Hani Southampton'ın tavrını Onuachu konusundaki.
Hı hı. Bir de bilinen de bir oyuncu. Şimdi Trabzonspor'la onuachu oldu yani, tuttu.
Hayır, Weghorst da olur. Weghorst da çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Yani çok iyi bir golcü. Ben çok beğeniyorum.
Evet.
O olursa da bu arada o da çok katkı sağlar. Yani Beşiktaş'ta bakma, Beşiktaş'ta yarım sezon kaldığı için çok konuşulmadı. Weghorst çok iyi oyuncu.
Evet. Evet.
Ve
Biraz taraftarla azıcık <clears throat> problem yaşamıştı gibi. Biraz gerginlikler olmuştu gibi hatırlıyorum Weghorst'la ilgili.
onları çok hatırlamıyorum ama ya biraz ya Batı Avrupalı oyuncularda vardır bu.
Hı hı.
Hollandalılarda özellikle. Hani buraları biraz şey görmek, küçük görmek vardır.
Hı hı.
O zaman zaman o duruma kapılıyor olabilir ama çok kaliteli oyuncu. Hollanda milli takımında da ya bizi Hollanda milli takım Weghorst eledi.
Hı hı. Hı hı.
Biz eleyemezlerdi yani.
Evet.
Weghorst oyuna girmese ikinci yarı eleyemezlerdi.
Evet.
Ve o seviyede, o değerde bir oyuncu.
Ama
Milli takımda hep konuşuyoruz Weghorst'un etkisini. Yani Hollanda milli takımında onun etkisini hep konuşuyoruz.
evet. Ama ben yine de Trabzonspor'un bu Weghorst'u biraz blöf gibi yapıp Onuachu'yu da Southampton'ın inadını kırmayı düşündüğü kanaatindeyim.
Onuachu'ya çevireceğini düşünüyorsun.
Hoca da onu istiyorsa, taraftar da biraz açıkça Onuachu'yu çok fazla istiyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Biraz daha orayı zorlayacaklar gibi.
Evet. Program süremiz bitti ama Okay'ı da konuşmamış olmayalım. Okay Yokuşlu yeniden Trabzonspor'da. Ne dersin? İsabetli bir transfer mi?
Çok, yani geçmişinde de Trabzonspor olan çok net doğru bir takviye. 6 numara pozisyonu için, yani savunmanın önündeki o dalga kıran oyuncu pozisyonu için çok doğru bir hamle. Bence milli takımda da süre bulduğunda başarılı işler yaptı.
Daha önce de 3 sezon.
Güzel bir Avrupa macerası yaşadı ve
Evet.
bence Türkiye'ye dönüşü de çok doğru bir yerde Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'unda oldu. Ben Trabzonspor'un çok net söylüyorum, kadro kalitesi olarak elbette Fenerbahçe ve Galatasaray'ın henüz aynı seviyesinde olmasa da o şampiyonluğa oynayabilecek 3. takım noktasına geldiği kanaatindeyim.
İddialı bir giriş yapacak, başlangıç yapacak lige diyelim.
Evet.
Okay Yokuşlu Trabzon'da. Trabzonspor'un yeni transferi Okay Yokuşlu, bugün ilk olarak İstanbul'a, ardından Trabzon'a varacak. Bordo mavili formayı bir kez daha giymeyi amaçlayan Yokuşlu, imza atmak için İngiltere'den yola çıkıyor. Başarılı futbolcu önce Trabzon'a taşınacak, sonra da eşi ve çocuğunu şehre getirecek. İngiltere'deki havaalanında görülen Okay Yokuşlu'nun bu gece saat 12'de Trabzon'da olacağı öngörülüyor. Fırtına Weghorst'u bekliyor. Abdullah Avcı transfere onay verdi. Trabzonspor 31 yaşındaki Hollandalı yıldız forveti bekliyor. 1 metre 97 santim boyundaki golcünün kız arkadaşı Nicky Van Esch ikna edildi. Ancak bu kez Wout Weghorst, Ajax'tan teklif beklediğini söyleyerek birkaç gün süre istedi. İşte tüm detaylar. Bordo Mavililer, onuachu için girişimlerine devam ediyor. Fırtına 7 milyon euro önerdi, Southampton ise bonservis bedeli olarak 10 milyon eurodan aşağıya bir türlü inmiyor. Yönetim ise B planını devreye aldı. Karadeniz Fırtınası 10 gün önce tanıdık bir isme yöneldi. Wout Weghorst, Beşiktaş'ın önceki sezon Burnley'den kiraladığı 31 yaşındaki yıldız, Dünya Kupası'nın ardından Manchester United'ın teklifi üzerine Premier Lig devinin yolunu tutmuştu. Beşiktaş'ta yarım sezon geçiren Wout Weghorst, ligde 16 karşılaşmada 8 gol, 4 asistlik skor katkısıyla tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Hollandalı santrfor, Kırmızı Şeytanlar'da fazla süre bulamadıktan sonra sezon bitimiyle Burnley'e geri dönmüş ve ardından 1,5 milyon euro karşılığında Hoffenheim'a kiralanmıştı.
Bundesliga'da 30 maçta forma giyen Weghorst'un kız arkadaşı Nikki Van Esch'un Trabzon'a taşınmak istemediği söyleniyordu. Yönetim, eşi ikna etmeyi başardı. Ancak bu sefer yeni bir sorun meydana geldi. Prensip olarak fırtınaya, evet, demiş olan 1 metre 97 santimlik dev yıldızın, Ajax'tan bir teklif beklediği ve birkaç gün içerisinde durumun netleşmesini umduğu ifade ediliyor. Abdullah Avcı, oyun tarzını takdir ettiği Hollandalı yıldızla ara transfer döneminde 3 kez görüşmüş, ancak oyuncu ikna olmamıştı. Ancak bu sefer, oyuncunun tavrı daha olumlu. Geçen sezon Burnley tarafından Hoffenheim'a kiralanmış olan 31 yaşındaki futbolcu, Euro 2024'te Hollanda milli takımında yer almıştı. Burnley'nin Premier Lig'den düşmesi sonrası Weghorst'un ayrılık kararı kesinleşti. Fırtına, bu transfer için temaslarını hızlandırdı. Karadeniz ekibi, iki yıldızdan birini lig başlamadan kadrosuna katmayı amaçlıyor. Teknik direktör Abdullah Avcı, her iki oyuncunun da sisteme mükemmel uyum sağlayacağını ve takımın pivot forvet pozisyonuna ihtiyacı olduğunu belirtiyor. Weghorst, Euro 2024'te Hollanda adına 6 maçta toplam 134 dakika süre alırken bir gol atıp, bir asist yaptı. Weghorst, Hollanda milli takımı ile çıktığı 39 maçta 12 gol atma başarısı gösterdi. Piyasaya değeri 6 milyon euro olarak gözüken Hollandalı yıldız, Championship'te oynamak istemediğini söylüyor. Trabzonspor, Real Valladolid'in Kamerun kökenli Fransız defans oyuncusu Enzo Boyomo'nun transferi için Osasuna ile rekabet halinde. Boyomo'nun bonservis bedeli 5 milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor'un transfer çalışmaları sürerken, İspanyol basını yeni bir gelişmeyi duyurdu. Real Valladolid'de oynayan Kamerun kökenli Fransız defans oyuncusu Enzo Boyomo için Trabzonspor ve Osasuna'nın ilgilendiği belirtildi. İspanya basını, Trabzonspor'un Enzo Boyomo'yu geçtiğimiz sezon boyunca takip ettiğini ve Bordo Mavili yetkililerin 22 yaşındaki oyuncunun potansiyelinden çok etkilendiğini aktardılar. Önümüzdeki birkaç saat içerisinde Trabzonspor'un Real Valladolid'e teklif yapabileceği de haberde yer aldı. Şu ana kadar Boyomo için henüz gelen bir teklifin olmadığı ve Valladolid'in 5 milyon euronun üzerindeki teklifleri değerlendirmeye alacağı öğrenildi. Flash iddia: Galatasaray'ın 8 numarası Bordo Mavililere yarayacak. Kerem Demirbay sürprizi. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Kerem Demirbay, Trabzonspor'a transfer olabilir. Türkiye'ye yedek olarak gelmedim, diyerek menajerine açıklama yapan Demirbay, takıma yeni bir 8 numara katılması halinde ayrılma niyetinde. Trabzonspor'un teknik direktörü Abdullah Avcı'nın ise Demirbay'ı transfer ederek Alman milli takımındaki gibi 10 numara pozisyonunda oynatmayı düşündüğü belirtiliyor.
Trabzonspor, Galatasaray'ın 8 numaralı oyuncu transferini bekliyor. Bunun nedeni basit, bu pozisyona bir oyuncu geldiğinde, Kerem Demirbay yedek kulübesine geçecek. Alman milli takımında 10 numara giyen Kerem, yedek olarak kalmak istemiyor ve menajerine, "Türkiye'ye yedek olmak için gelmedim," demiş. Menajeri, Temmuz başında hem Galatasaray hem de Trabzonspor ile temasa geçti. Sarı Kırmızılı takıma, yeni transferler sonucunda oyuncusunun forma şansının azalması halinde başka bir takıma transfer olmak istediklerini iletti. Bordo Mavililere ise, olası bir ayrılık durumunda Kerem için ilgi olup olmadığını sordu. Aynı zamanda siyah beyazlı takıma da durumdan haberdar edildi. Beşiktaş, Gedson ve Muçi'nin takımda olması nedeniyle Kerem'e az oynama şansı verdi, ancak yedek olarak kalabileceği söylendi. Bu durumu kabul ederse, görüşmeler yapılabilir. Öte yandan, Trabzonspor'un teknik direktörü Abdullah Avcı, Bardhi'nin alternatifi olarak Muhammed Çam'ı düşünürken, Alman milli takımının eski 10 numarasının müsait olduğunu öğrenince heyecanlandı ve olumlu bir geri dönüş yaptı. Görüşme için hazır oldukları bildirildi. Şu an için herhangi bir görüşme veya anlaşma bulunmamaktadır. Fakat Galatasaray'ın gerçekleştireceği transferlere bağlı olarak Kerem Demirbay'ın menajeri tekrar irtibata geçerse, bu sefer görüşmeler yapılacaktır. Talepler ve maliyetler doğrultusunda transfer gündemi şekillenecektir. Trabzonspor, Kerem'in mavi kartlı olması nedeniyle onu yerli statüsünde değerlendirmeyi düşünüyor.